Merhaba arkadaşlar. Binom açılımından çarpanlara ayırma konusunda bahsetmiştik. Örneğin x artı y'nin küpünün açılımında yalnız katsayıları orada Pascal üçgeni yardımıyla bulmuştuk. Yani Pascal üçgenini oluşturursak x artı y'nin küpünün açılımındaki katsayılar bir, üç, üç, bir oluyordu. Fakat artık kombinasyon konusunu bildiğimiz için Pascal üçgenini kullanmadan kombinasyonla katsayıları elde edeceğiz. Yani aslında buradaki sayılar üçün sıfırlı kombinasyon sayısı bir, üçün birli kombinasyon sayısı üç, üçün ikili kombinasyon sayısı üç, üçün üçlü kombinasyon sayısı bir şeklinde olacaktır. O halde üçün sıfırlı kombinasyon sayısı çarpı x küp ile başlıyorum. Yani burada y'nin kuvvetini sıfır olarak kabul ediyorum. Bundan sonra x'in kuvvetini bir azaltıp y'nin kuvvetini bir, bir artıracağım. üçün birli kombinasyon sayısı çarpı x kare y artı üçün ikili kombinasyonu sayısı çarpı x y kare artı üçün üçlü kombinasyon sayısı çarpı x üzeri sıfır y üzeri üç şeklinde yazdığımda bu x artı y'nin küpünün binom açılımı oluyor. Burada neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Bakın kaç tane terim var? dört tane terim var. Kuvvet üç iken dört tane terim oldu. Yani üç artı bir eşittir dört terim. Bir de üstleri toplarsam ne oluyor? Bakın üç artı sıfır üç, iki artı bir üç, bir artı iki üç, sıfır artı üç üç. Dolayısıyla üstlerin toplamı üçe eşit. Diyelim ki x artı y'nin küpünün açılımını yapmadan üçüncü terimi sorsaydı bize, nereden başladık? üçün sıfırlı kombinasyon sayısıyla başladık. O halde üçüncü terimde üçün kaçlı kombinasyonu olacak? üçün sıfırlı kombinasyonu, üçün birli, üçün ikili kombinasyonu olacak. Terimler x ve y olduğuna göre x küple başladık. X kare ve x. X'in kuvveti bir. Üstler toplamının üç olması lazım. Y'nin kuvveti de iki olduğunu görüyoruz. Hatta şu da çok önemli. Burada dikkat ederseniz x'in azalan terimlerine göre açtığım zaman buradaki sayıların birbirine eşit olduğunu görüyorum. Yani üçün sıfırlı kombinasyonu y üzeri sıfır. Sıfırlar eşit. Birler eşit. İkiler eşit. Üçler eşit. Yani buradaki sayıyı ikinci terimin üssü olarak yazabiliyorum. Bu da bana kolaylık sağlamış oluyor. Demek ki üçüncü terim üç x y kare olacaktır diyebiliriz.
X artı y'nin karesinin açılımını yazalım. Katsayılar ikinin sıfırlı, ikinin birli ve ikinin ikili kombinasyonları olduğundan dolayı bir, iki ve bir olacaktır. Yani bir x kare, y üzeri sıfır yazmama gerek yok. Y üzeri sıfır zaten bir artı iki x y artı bir y kare şeklinde ifadeyi açmış oluyorum. Burada ise x eksi y'nin küpünü açacağız. Kuvvet üç olduğu için üçün sıfırlı, üçün birli, üçün ikili ve üçün üçlü kombinasyonları katsayılar olacak. Onlar da bir, üç, üç ve bir olmak üzere. Birinci terim x. Yani üçün sıfırlı kombinasyonuyla başlıyoruz. İkinci terim eksi iki y. Bunu parantez içine alıyorum. X'in küpü eksi iki y'nin sıfırıncı kuvveti olarak başladım. Artı üçün birli kombinasyonları x kare eksi iki y'nin birinci kuvveti oluyor artık. Artı üçün ikili kombinasyonları çarpı x çarpı eksi iki y'nin karesi artı üçün üçlü kombinasyonları çarpı x üzeri sıfır eksi iki y'nin küpü. Bunu düzenlediğim zaman üçün sıfırlı kombinasyonu bir. Burası da zaten bir olacak. Sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti bir olduğundan dolayı x küp. üçün birli kombinasyon sayısı üç. Burada eksi olduğundan dolayı eksi altı x kare y artı üçün ikili kombinasyon sayısı üç. Bir de eksi iki y'nin karesinden ne gelecek? dört y kare gelecek. üç ile çarptığım zaman on iki x y kare artı üçün üçlü kombinasyon sayısı bir, x üzeri sıfır bir, eksi iki y'nin küpü de eksi sekiz y küp olduğundan dolayı ifadeyi bu şekilde açmış oluyorum. Üstler toplamı daima üç artı sıfır üç, iki artı bir üç, bir artı iki üç, sıfır artı üç üç. Üstler toplamı buradaki kuvvete eşit. Kaç tane terim var? dört tane terim var. üçün bir fazlası kadar. Bir de neye dikkat ediyorum? Buradaki sayı sıfır. İkinci terimin kuvveti de sıfır. bir, ikinci terimin kuvveti bir. iki, ikinci terimin kuvveti iki. üç, ikinci terimin kuvveti üç. Tabi x'in azalan kuvvetine göre düzenlendiğinde.
Bu özellikleri toparlayacak olursak x artı y üzeri n açılımında n artı bir tane terim var. Üstler toplamı n. Katsayılar toplamı istenirse hem x hem de y yerine bir yazarak katsayılar toplamını elde ediyorum. Sabit terim bulmak için hem x hem y yerine sıfır yazmam gerekiyor. X artı y üzeri n ifadesinin açılımındaki katsayılar ya kombinasyon formülü ya da Pascal üçgeni yardımıyla bulunur. Fakat n burada büyük bir sayıysa Pascal üçgenini kullanmam zorlaşacağından dolayı kombinasyonu tercih ederim. Soruda katsayılar toplamı eksi yüz yirmi sekiz olduğunu söylemiş. Katsayılar toplamını bulmak için hem x hem de y yerine bir yazmam gerektiğini söyledim. O halde bir artı iki artı n üzeri yedi eşittir eksi yüz yirmi sekiz ise bu da üç artı n'in yedinci kuvveti. Eksi yüz yirmi sekizde eksi ikinin yedinci kuvveti olduğuna göre kuvvetler tekse o halde tabanlar birbirine eşit ve buradan n'i eksi beş olarak buluyorum. X artı y veya x eksi y'nin n'inci kuvvetinin açılımında x'in azalan kuvvetine göre düzenlenirse n'in r'li kombinasyon sayısı, bakın buradaki sayı ikinci terimin kuvveti, kuvvetlerin toplamının n olması için x'in kuvveti de n eksi r olması lazım. R yerine sıfır, bir, iki nereye kadar? N'e kadar değerler yazarak binom açılımını elde etmiş oluyorum. Baştan birinci terimde n'in sıfırlı kombinasyonu, ikinci terimde n'in birli kombinasyonu, üçüncü terimde n'in ikili kombinasyonu şeklinde devam ediyor. iki x eksi y'nin altıncı kuvveti açılımında x'in azalan kuvvetine göre düzenlendiğinde baştan üçüncü terim sorulmuş. O halde arkadaşlar altının sıfırlısıyla başlıyoruz. Bu birinci terim. altının birlisi ikinci terim. altının ikilisi üçüncü terimin katsayısını verecektir. altının ikili kombinasyon sayısı çarpı terimler biri iki x biri de eksi y işareti de alıyoruz. Buradaki sayıyı nereye yazıyorum? İkinci terimin kuvveti olarak yazıyorum. Ve kuvvetler toplamının altıya eşit olması için buradaki kuvvetin de dört olması gerektiğini görüyorum. Bakın gördüğünüz gibi oldukça basit. Bu işlemi yaptığım zaman altının ikili kombinasyon sayısı altı çarpı beş bölü iki, iki üzeri dört on altı x üzeri dört, eksi y'nin karesi y kare olması sebebiyle düzenlediğim zaman iki yüz kırk x üzeri dört y kare şeklinde elde etmiş oluyorum.
iki x eksi y'nin altıncı kuvveti açılımında x'in azalan kuvvetine göre düzenlenirse ortanca terim sorulmuş. Kuvvet altı olduğuna göre altının bir fazlası yani yedi tane terim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla orta, ortanca terim ne olacaktır? Dördüncü terim olacaktır. altının kaçlı kombinasyonu vardır dördüncü terimde? altının sıfırlısıyla başladığım için altının üçlü kombinasyonu katsayıdır. Terimler iki x ve eksi y olmak üzere üçü ikinci terimin kuvveti olarak yazıyorum. Kuvvetler toplamının da altı olması gerekiyor. Tabii ki burası da üç olması lazım bu durumda. Düzenlersem altının üçlü kombinasyonları altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki çarpı bir sekiz x küp. Tabii eksi y'nin küpü eksi olduğu için başa eksi yazmam lazım. Eksi y küp. Buradan altılar sadeleştiği zaman eksi yüz altmış x küp y küp bize sonucu verecektir. O da D şıkkıdır. Buradan çıkan sonuç x artı y veya x eksi y'nin iki n açılımında, tabii kuvvetin çift olması durumunda ortanca terimden bahsedebiliriz çünkü. Bu durumda iki n'in n'li kombinasyonu çarpı x üzeri n çarpı y üzeri n bize ortanca terimi verecektir. Bu soruda da sabit terim bulmamız istenmiş. Her iki terimde de x var. Sabit terimi nasıl elde ederim? X'in kuvveti toplamda sıfır olması gerekir. Yani x'li terim olmaması için x'in kuvvetinin sıfır olması lazım. Şimdi o halde ben altının r'li kombinasyon sayısı çarpı x kare terimlerden biri, diğer terimde eksi üç bölü x olması sebebiyle hangi terim olduğunu bilmediğimden r'yi bilmiyorum. Fakat r ikinci terimin kuvveti olacak. Ve kuvvetler toplamının altı olması için buranın da ne olması lazım? altı eksi r olması lazım. Yani altı eksi r ile r'yi toplarsam altı olur çünkü. O halde ben burada x'in kuvvetini sıfır olacak şekilde elde ettiğim r'yi yerine yazdığımda sabit terimi elde etmiş oluyorum. Yani altının r'li kombinasyon sayısı çarpı x üzeri on iki eksi iki r çarpı, burayı da nasıl yazmam lazım? Eksi üç x üzeri eksi bir üzeri r şeklinde yazdığım zaman x üzeri on iki eksi iki r çarpı x üzeri eksi r çarpı eksi üç üzeri r çarpı altının r'li kombinasyon sayısı. Burası lazım bize. Kuvvetler toplamının sıfır olması gerekiyor. Yani on iki eksi iki r eksi r eşittir sıfırdan üç r eşittir on iki ve r'nin dört olması gerektiğini elde ediyorum.
R yerine dört yazdığım zaman eksi üçün dördüncü kuvveti, kuvvet çift olduğu için pozitif olacaktır. Yani seksen bir. altının dörtlü kombinasyon sayısı altının ikili kombinasyonları sayısına eşit. O halde düzenlediğim zaman sabit terimi bin iki yüz on beş olarak elde ediyorum. Açılımda baştan altıncı terim sondan kaçıncı terimdir diye soruyor. Burada dikkat edeceğimiz şey kuvvet on sekiz fakat on sekiz artı bir yani on dokuz terim var. Baştan altıncı terimi saydığımız zaman geriye kaç tane terim var arkadaşlar? altı artı kaç on dokuz? on üç tane terim var. O halde sondan saydığımız zaman buradaki terim ne olacaktır? Sondan on dördüncü terim olacaktır. İfadenin açılımındaki bir terim ax küp demiş. sekizinci kuvvet olduğuna göre sekizin r'li kombinasyon sayısı çarpı x ve iki terimler. R'yi tabii ki ikinci terimin kuvveti olarak yazıyorum. Burası da sekiz eksi r oluyor kuvvetler toplamının sekiz olması için. Ve x'in kuvvetinin üç olmasını istiyorum. Bunun için sekiz eksi r'nin üç olması lazım. Yani r'nin beş olması gerekiyor. O halde ifadeyi düzenlersem sekizin beşli kombinasyon sayısı çarpı x küp çarpı iki üzeri beş bize sonucu verecektir. Buradan sekizin beşli kombinasyon sayısı sekizin üçlü kombinasyon sayısına eşit. Çarpı x küp çarpı otuz iki olması sebebiyle düzenlediğim zaman katsayıyı elli altı çarpı otuz iki bin yedi yüz doksan iki olarak elde etmiş oluyorum. İfadeyi x kare artı eksi iki çarpı y üzeri eksi bir üzeri n şeklinde düzenleyelim önce. N'in r'li kombinasyon sayısı x kare ve eksi iki y üzeri eksi bir terimler olmak üzere. Şimdi ben y'nin eksi beşinci kuvvetini aradığımdan dolayı eksi bir ile neyin çarpımı eksi beş? beş. Dolayısıyla kuvvetin, ikinci terimin kuvvetinin beş olması lazım. Bu da bize r'nin beş olduğunu gösterir. Burası da n eksi beş demek ki. X'in kuvvetinin kuvvetler çarpıldığı için iki n eksi on olduğunu görüyorum. Bu da x'in kuvveti on dörde eşit olduğu için on dört olması lazım. iki n eşittir yirmi dörtten ve n'in on iki olması gerektiğini bulmuş oluyorum.
Bu soruda da A sorulmuş. A x'in katsayısı, yani x üzeri birli terimi elde etmemiz lazım. beşin r'li kombinasyon sayısı çarpı terimlerden birincisi x kare, ötekisi x üzeri eksi bir olmak üzere. Buraya r, buraya da tabii beş eksi r demem lazım kuvvetler toplamının beş olması için. Burada x'in kuvvetini elde edersek iki çarpı beş eksi r eksi r olması sebebiyle on eksi iki r eksi r'nin ne olmasını istiyorum arkadaşlar? bir olmasını istiyorum. Buradan üç r eşittir dokuz ve r'yi üç olarak bulurum. R yerine üç yazdığım zaman zaten x üzeri birli terim olduğundan katsayı ne olacaktır? beşin üçlü kombinasyon sayısı olacaktır. Bu da aradığımız A değeridir. beşin üçlü kombinasyon sayısı beşin ikili kombinasyon sayısına eşit olduğundan cevap on olacaktır. X'in azalan kuvvetine göre düzenlendiğinde sondan dördüncü terimin katsayısı sorulmuş. En son terimde ne vardır arkadaşlar? Onun onlu kombinasyon sayısı vardır. Geriye doğru gidersem onun dokuzlu, sekizli ve yedili kombinasyon sayısı. Yani sondan dördüncü terimde onun yedili kombinasyonu söz konusudur. X kare birinci, ikinci terim eksi y bölü iki olmak üzere. yedi ikinci terimin kuvveti, kuvvetler toplamının on olması için buranın da üç olması lazım. Onun yedili kombinasyon sayısı onun üçlü kombinasyon sayısına eşit. Yani on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki çarpı bir. X üzeri altı. Kuvvet tek olduğu için eksi olacak. Y üzeri yedi çarpı ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz olduğundan dolayı bir bölü yüz yirmi sekiz. Sadeleştirdiğim zaman bu da eksi on beş bölü on altı x üzeri altı y üzeri yedi olacaktır.